Benim küçük kötülerim, kötülük kokan serimiz Crazy Craft'ın ultra kötü bölümüne sizlerle birlikte kaldığımız yerden Hydra takımıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Lordum bu zemin ne? Burası ne? Nereye geldik biz? Arkadaşlar Ematnagi bana ihanet ettikten sonra yaptığım tüm gizli yerlerin hepsini değiştirdim. Yok ettim arkadaşlar. Çünkü Ematnagi ihanetçi olduğu için oralardan gidip yine bir şeyler bulabiliriz. Zaten bulabilecek bir şey kalmadı. Her şeyimi çaldı. Ama ben de onlardan büyük bir şey çaldım arkadaşlar. Bu videonun starını sizlere davet ediyorum. Hey star, çıkar da kendini göster. Neredesin? Ya ha burada.
Lordum.
Şimdi diyeceksiniz ki Lordum bu işe yaramayan Simay'ı mı aldın? Evet, işe yaramıyor olabilir ama onun çok güzel bir özelliği var. O bir hırsız. Like hırsızı değil, onu biliyoruz. Gerçek hayatta bir hırsız. Seni takıma bir şartla alırım demiştim değil mi? O şartı yerine getirdin mi?
Evet.
Bak gizli yerimdesin, mahzenimdesin. Söyle bakayım ne var sende bana getir.
Getirdim lordum. Çok önemli, çok harika şeyler getirdim.
Ne getirdin? Ne getirdin göster.
Öncelikle yaptığımız planın başarılı olduğunu elimdeki zihin taşıyla anlayacağını düşünüyorum.
Ya sen nesin?
<chuckles>
Lordunuza o kadar şey yapılırken sizce ben burada oturup izledim mi? Tabii ki de hayır, izlemedim. Simay'la anlaşmayı yaptık ki zaten Simay Cacat'a benim yerimi söyleyen insandı. Benim kurtulmamdaki en büyük rol Simay'daydı. Aferin Simay, seni ödüllendireceğimi bil. Oradan kaçarken setini metini alabildin mi kız? Vanda'yı, önemli olan o. Vanda'yı çalabildin mi?
Lordum Vanda'yı geri alamadım çünkü Cacat'a senin yerini söylediğimden beridir bana güvenmiyorlardı. Hapisten bile yeni çıktım. Hatta beni uzaya göndereceklerdi, zor kaçtım.
Ya sen ne kadar akıllı bir bıdıksın Simay ya. Kaybettiğim bir set olsun. Ben sana giderim Wonder Woman yaparım. O iyi de olmaz. Tamam, ben seni Harley Quinn'le taçlandıracağım.
Evet.
Yapılabilecek en güzel kötüyü yapacağım sana. Sizlerden de yapılabilecek en büyük kötülüğü istiyorum. Bu videoya deli gibi like atın. Crazy Craft'ın like'ları düştüğü için haftada 1'e düşürdüm. Bu hafta 2'ye çıkarmak istiyorum. Bana başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yoksa sana direkt gidip daha ne var kızım, söyle bakayım.
Çok önemli haberlerim var. Lordum.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi geldin bizim aklımızı karıştırdın. Ben daha oda turu vlogu çekecektim. Yeni set odama hoş geldiniz.
<chuckles>
Simay, burayı asla ama asla hiç kimseye söylemiyorsun. Zaten buranın girişi bir tek benim elimdeki portalda. Tamam mı canım benim? Yeni gizli odam. Bundan sonra setleri burada saklayacağım da ulan elimde bir tek General Zod kaldı. Simay, benden çaldıkları setleri nerede saklıyorlar kızım?
Bildiğim yere götürürüm ama değiştirmiş olabilirler de lordum <chuckles> Batuhan Çelik hapisten kaçtı.
Nasıl kaçtı? Kızım onu ben sonsuzluğa gönderdim.
Kuantumdan kaçtı.
Lan ulan kuantuma gidip Emat'la gidiyor, o zaman kuantum karakteri mi yaptılar? Bizde kuantuma gidecek bir karakter yok arkadaşlar. Bak taşı şimdilik buraya koyuyorum. Sakın ama sakın bu taşı ileride çalmaya çalarsan senle bozuşuruz. Şunu şöyle bir güvenliğe alalım. Bizdeki diğer taş da arkadaşlar burada duruyor. Thanos'u yapmak için sadece ama sadece 4 taşa daha ihtiyacımız kaldı. Simay'cığım geç bakalım, gacılar önden. Koş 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 koş. Tamamdır.
Ulan bir şey diyeceğim. Bir dur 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 dur. Seni buraya getirirken ben bunu görmüştüm.
Ne oldu lordum?
Süper Kayra'dan selamlar. Bizim buraya makine mi koydular ha? Bize bir mesaj mı veriyor bu arkadaşlar Simay'cığım benim?
Lordum en son senin evine füze atılacaktı. Ben de dedim ki bence bunu ben sonra yapayım deyip ertelettim birazcık. O an attırtmadım.
Ha, şuraya bir tane kitap kalem de koymuşlar. Sevgili kötülerin lordu <laughs> bana sesleniyor. Artık sizi süper şekilde pataklayabiliriz. <laughs> Pardon. Çünkü artık yeni iyi karakterimiz Clark Kent katıldı. Arkadaşlar dedikleri karakter nasıl bir şey lütfen yorumlara yazın. Aramızda White Vision'ı almak isterseniz taşın sahtesi olsa da size beyaz taşı takdim etmek isteriz. Ya siz bana neyi takdim ediyorsunuz? Kameralarınızda bir an önce çekin. <laughs> Bakalım kameralar, bakalım yerin... Lan bir saniye, bir kamera çalışmıyor, bir kamera çalışıyor. Bu odada, toplantı odasında hala bir şey var mı? Ne yazık ki bir şey yok. Biz galiba bu... Aa, Simay.
Ne oldu lordum?
Harbi dediğini yapmışlar. Odadan taşı çal...
Değişmişler mi?
Odadan süper kötülerimizi çıkarmışlar Simay. Ama şurada bir yer açmışlar. Bir dakika, şu nereye gidiyor bir kontrol etmem lazım. Ha, onları hapsettiğim hapishaneye gidiyor. Simay'cığım şimdi şu şurada dursun. Şu içeri ben mi gitsem sen mi gitsen?
Lordum bu tuzak olabilir.
Sen bir git bakalım içinde ne varmış Simay onun orada. Kapandı, Allah kahretsin Simay!
Lordum!
Nasıl bir yere attım lan seni yanlışlıkla?
Hapishane, hapsoldum.
Doktor Strange'in hapishanesine mi attık yoksa hangi hapishanedesi? Ya evine...
Karşımda böyle bir şey var. Kayra mı Poyraz mı renkten anlamıyorum. Onun şeyini koymuşlar.
Allah...
Etraf böyle yuvarlak.
Etraf yuvarlak mı dedin? Karanlık bir yer değil mi etraf?
Evet. Onu bilmiyorum. Yeşil cam koyduğu için aydınlık görünüyor bana.
Ya anladım seni nereye attıklarını. Bekle. Bekle, Lord'un gelecek seni kurtaracak ama Ender Pearl'e ihtiyacı var Lord'un, bak. Arkadaşlar burada süper güçlerimi engelleyici bir şey koymuşlar. Vay, burada benim uçmamı istemiyorlar. Octopus'u bunlar istemiyorlar.
Oktopus demişken senin Octopus'u çok güçlü buldukları için seni sıkıştırıp banker koyup çalacaklar Octopus'unu.
Ha? Onlar anca Octopus'un kolundan kıl çalarlar. Başka da hiçbir şey çalamazlar Simay'cığım benim. Oo bir saniye dur bakalım. Buraya küçük bir hasar bıraktık. Nereye nasıl ne hasarı bıraktı? Oo bir saniye. Arkadaşlar aşağıda bir tuzak var gördüğüm kadarıyla. Simay benim eve tuzak yapılırken sen var mıydın?
Emin değilim. Olmayabilirim.
Simay emin misin değil misin? Bana bunu söyle.
Ben tek bu portal tuzağını biliyordum. Başka bildiğim yok.
Kız biliyorsan niye düştün oraya desene lordum moru biliyordum diye.
Lordum direkt attın, söylemeye fırsat vermedin ki.
Buralara bomba koymuşlar. Bir de Vision koymuşlar. Bu Vision büyük ihtimal sahte bir Vision. Bombanın üzerine basarsam patlayabilir. Şurada kırılma... Aa, kırılmaz blok da koymuşlar. Arkadaşlar şunu alamam ama şu bombaları kırmayı denesem. Hayır. Tamam. Dur dur dur. Hop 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 hop. Dur bekle. Arkadaşlar şunlar tuzak. Şunlara dokunduğum anda Burası ortalık havaya uçar. Seni kurtarmaya gelecek lordum, bekle. Eski Batuhan Çelik'in bir tane taktiği vardır. Sen bilmezsin. Farklı bir huni var, tamam mı? O huniyi yapabilirsem eğer arkadaşlar bu. Bunu yaparsak eğer onların koyduğu her şey... Simay lan, bunlar benim sandıklarımı patlatmıştınız.
Hayır, biz öyle bir şey yapmadık. Demek ki benden gizli şeyler yapmışlar.
Emin misin?
Bana o kadar güvenmiyorlar.
Simay, sana güvenmemeleri de haklılar. O dediğim aleti yaptım. Şimdi onlardan bunu çalmaya çalışacağım ama arkadaşlar bunu buraya koyarsam eğer bakın bütün seti çalarım. Demek siz bana Vision'ı verirsiniz ha? Sizi küçük aptallar. Simay, koydukları Vision'ı çaldım kızım.
Lordum.
Vision bizde.
Ciddi misin lordum?
Ama büyük ihtimal bu sahte bir Vision. Bir saniye, neredeydi? Simay, Simay, Simay. Aa, buldum. Simay! Kız, görüyor musun beni?
Lordum. Hayır göremiyorum.
Görüyor musun? Bak burada benim süper güçlerimi engelleyici bir şey yapmışlar. Simay, kaçıncı kattasın acaba sen?
Aa gördüm gördüm, aşağı atladın.
Hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde süper güçlerimi kullanmama izin vermiyor. Hadi son bloğumu da koydum. Ah, geldim. Kız ne yapıyor?
Ah gördüm.
Altında seni buradan...
Etrafı kırıyorum.
Oo, Mjolnir var lan bunun elinde. Mjolnir'la burayı... Allah! Çık! Çık, kafanı çek!
Çektim.
Aa, Mjolnir'ı geçirmiyor. Oğlum bunlar rahatsız mı?
Şu teleportation wand'la geçebilir miyim buradan?
Kız varsa niye beni uğraştırıyorsun Simay?
Çıkılmıyor.
Bak alta tut, alta tut bak. Bak şu altta bak, tam alta tutacaksın onu. Ya oraya nasıl bir engel yaptılar anlayamıyorum ki. Hiçbir şekilde...
Şöyle yapsam çıkabilir miyim?
Aa, bunlar kırılmayan bloklar, hiçbir şekilde kırılmıyor. Seni nasıl çıkar? Ha, kır. Aferin kızıma. İki tane Ender Pearl'üm var. Onları denesen. Bak gel şu, yaklaş. Alabiliyor musun? Aldın mı?
Aa, yok alamadım, yaklaşamıyorum.
Kız sen beni görebiliyor musun?
Lordum.
Giremiyorum içeri.
Görebiliyorum.
Görüyor musun? Tamam, girmeyi deneyeceğim içeri. Abi girilmiyor bunlar.
Lordum bir şeyler deniyorum. Başarılı olursam çıkacağım.
Hadi hadi dene hadi. Ne yaptın?
Aa, sıkıştım.
Neredesin? Dur.
Bir yerlere sıkıştım, bilmiyorum.
Lan Simay bekle bir dakika.
Görüyor musun beni? Aa çıktım. Çıktım.
Çıktın mı? Çıktı mı? Neredesin? Gör beni.
Evet.
Neredesin?
Neredesin? Göremiyorum.
Lan hapishanede değil misin sen?
Evet hapise. Aa üst kata çıkmışım.
Ulan diğer hapse mi attın kendini? Simay! Kız zaten uçamıyorum, oraya nasıl geleceğim ben?
Dur.
Ender dur be.
İndim mi altına? Neredesin?
Aa, çıktın mı?
Ah, evet çıktım.
Çıktın mı? Ya sen aferin Simay.
Çıktım.
Gerçekten kendini de kurtarabiliyorsun. İyi. Şu anda karlıyız. 1 milyonlarımız oldu. Bir Vision setimiz oldu. Benim setlerimi nereye saklıyorlardı? Bunu biliyor musun Simay? Bana bunu biliyorum de. Lorduna biliyorum de.
Doktor Strange'in evinin altına çok güzel bir yer yaptılar. Orada senin setlerini saklıyorlar.
Hepsini mi? Bütün setlerim benden çaldıkları şu zamana kadar her şey orada mı?
En son bir tane koymuşlardı. Belki yenilerini getirmiştirler.
Ya sen ne diyorsun kızım? Ben buraya baktım. Burada hiçbir şey yoktu.
Gel lordum, bana güven.
Aa, buranın arkasında bir şey mi yaptılar?
Gel.
Nerede?
Evet lordum gel. Bak.
Aa, demek buralardan aşağıya yer yaptılar ha. Ama Simay, Allah'ın cezası.
Aa şifre koymuşlar.
Nasıl?
Geçen yoktu bu.
Geçen yok muydu? Ve şöyle bir kötü haberim var sana. Benim burada güçlerimi engelliyorlar. Güçlerimi engelledikleri... Ulan ne oluyor?
O köpek sesi senden mi çıktı?
Benden geldi, benden geldi. Ben dönüştüm o yüzden.
Aa, Allah'ım yarabbim. Ematnaki gibi oldu. Simay bir patlatmayı denesene be burayı. Bir dene.
Deneyeyim.
Hadi yaparsın.
Dikkat et lordum.
Tamam ben dikkat et. Yo sen mükemmelsin.
<chuckles>
Bir daha dene. Hadi yaparsın. Yap. Bir daha de. Oy.
Altları kırılmaz kaplamışlar ama.
Tamam ama aşağıya şifreli oldu. Hadi. Helalsin be Simay.
Aa, burası açıldı.
Sen ne diyorsun? Simay, Octopus'la Spider-Man'i birleştirdikleri set. Ama şöyle bir sorunumuz var. Beni engelledikleri bloğu bulmam lazım. Oha! Hapishaneyi kuantumdan yapmışlar, kuantum bloklarından. Allah'ın cezaları, ikinci ev gibi kuantumu kullanıyor bunlar. Octopus'un kollarını kullanamıyorum. Çünkü Octopus'u engelleyen bir şey var burada.
Lordum patlatırsak bulabilir miyiz?
Bilmiyorum. Yukarıda bir yerde bence o şey. Bir daha patlat. Oy! Ne yapıyorsun? Bir daha patlat.
Evet sandın lordum.
Bir daha patlat Simay. Yapabilecek tek bir şeyimiz var. Bunu Octopus'un kolları kırıyor veya buranın sahibinin kırması gerekiyor. Bu blokları sen koymadın değil mi Simay?
Hayır ben koymadım.
Lan bir an düşündüm ki lordum ben koydum demeni bekledim ama ne yazık ki sen yapmamışsın. O zaman yapacağımız ne var biliyor musun? Bana kolları olan başka bir karakter yapmamız lazım. Aklına öyle bir karakter geliyor mu böyle Octopus'tan başka böyle kolları olan bir karakter?
Kolları olandan ziyade sıvı gibi böyle akışkan karakter yapsak var mı?
Akışkan karakterle ne yapacağız Simay? Burayı küçülerek girebilir miyiz acaba? Giremeyiz. Hiçbir şekilde giremeyiz. Camları kırmamız gerekiyor Simay. Camları da ancak kollarla kırabiliriz. O da kimde var? Tabii ki de Venom'da var. Carnage yapacağız seninle birlikte Simay'cığım. Bak buraya dikkat et. Buranın altına tuzak yapmışlar, tamam mı?
Evet lordum buraya hapis yaptılar.
Buradan... Aa, sen de mi Ya kız sen de biliyor muydun buraya hapis yapıldığını?
Sakın girme. Burayı yaparken beraberdik.
Ya sen nasıl bir insan oldun Simay? Gel şuraya hızlı bir şekilde. Sunucuya onlar gelmeden önce Carnage'i yapmamız gerekiyor arkadaşlar. YouTube topluluk kısmından size sordum hangi süper kötüyü yapalım diye. Bana Carnage az oy aldı aslında ama Loki istiyorsunuz. Loki için taşa ihtiyacım var. Taşı bulamadan ne yazık ki yapamıyorum.
Lordum onunla da ilgili çok güzel bir haberim var. Onu birazdan vereceğim.
Kızım sen de daha ne kadar haber alacağız anlayamadım ben gerçekten. Daha ne yapıyorsun? Söyle bana. Sen ne...
Lordum görevimi layığıyla yerine getiriyorum.
Simay var ya, seni bundan sonra adın Hinzir Simay. Tamam mı? Neymiş adın?
Hinzir Simay.
Aferin, aferin, güzel öğrendi.
<chuckles>
Bunu yapmak da dünyanın en zor şeyi. Nasıl yapacağız peki bunu canım benim? Hiçbir fikrin var mı?
Lordum canusçuklardan çaldığım şeylerle yapabilir misin?
Ne çaldın? At bakayım canım benim. Sen bana hep böyle...
Bunları çaldım.
Ya Simay sen niye benim Oo! Oo! Bunlar benim diğer ofiste vardı. Ofise gitmeye gerek kalmadan bir objektif eksik mi? Ulan neyi açmadık biz? Burada yapmadığımız karakter kalmadı artık arkadaş. Ben anladım kızım, bunlara ihtiyacımız yokmuş. Benim yeniden Sinister Strange'le birlikte uzaya, aya çıkmam gerekiyor. Peki bizim Sinister Strange'i ben en son nereye koymuştum? Simay hatırlıyor musun? Simay? Simay! Allah'ın cezası!
Hayır hatırlamıyorum.
Sevgili Sinister'ım, seni de artık buradan almak zorundayım. Hey sevgili Buğra, sen gel. Demek seni canusçuklar çalmaya çalışıyor ha? Şimdilik seni koruma altına almam gerekiyor. Arkadaşlar Simay'dan aldığımız brief'e göre demek ki canusçukları sıradaki hedefi neymiş? Lord Buğra'yı çalmakmış. Siz onu benden nah çalarsınız. Hazırsan tekrardan bir ay macerasına doğru çıkıyoruz. Geldim buraya. Şimdi bir başarımı almam gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Break Some Lunar dedikleri başarımı aldım. Ya ben bunu aylar öncesinden almıştım. Niye gitti benden bu anlayamadım. Şimdi tekrardan dünyaya geri dönme vakti ve Carnage'i yapacağız. Bir şeyleri çalmadığına eminsin değil mi? Hani yanlışlıkla da manlışlıkla da olsa bir şeyleri dızlamıyorsun evimden. Değil mi Simay'cığım?
Yok yok lordum, merak etme.
Umarım çalmıyorsundur. Arkadaşlar Carnage Sony'yi açabilmem için ne diyor? Venom Sony'yi aç diyor. Allah'ım ya Rabbim. Kaç tane Venom var bu oyunda? Açtık. Buradan da Carnage'i açacağım. Simay hazırsan birazdan gidip çalacağız. Oo, XP'm yok diyor.
Hazırım.
Birazcık Canusçuk XP'si kullanalım arkadaşlar. Kısaca enayi XP'si diyoruz yorumlarda. Bu arada bakın hala like atmayanlarınız var. Lord'unuz like istemedi diye sizden siz de atmadınız değil mi? Yazıklar olsun. O yüzden az Crazycraft atıyorum. Hala anlamadınız mı? Burada bir tane flash bellek var ve içinde Vision var.
Ne oldu lordum?
Bunlar bize bir mesaj mı vermeye çalışıyor? Yoksa ben mi öyle algılıyorum? Ne demek istiyorsun?
Lordum sahte mi değil mi? Emin misin gerçek olduğuna?
Kızım. Gerçek değildir. Yani taş bundan sonra bizde. Şurayı Venom'a atalım. Vision'ı geri çekelim. Arkadaşlar Vision'ı ben hiç hayatım boyunca açmadım. Bu flash bellekte neden Vision var hiçbir fikrim yok. Hazırsanız yeni kötümüz geliyor. Bunu yapma sebebim kolları olduğu için. Diyeceksiniz ki Lordum Octopus'un da kolları var. Ama arkadaşlar bu Canusçuklar gitmiş her tarafa Octopus'u böyle engelleyici bir taş yapmışlar. Octopus'un gücünü engelliyorlar ve hiçbir kötülük mötülük yapamıyorum. Şu Sinister'ı da gideceğim Ender sandığımın içine koyacağım. Şimdilik benden hiçbir şey çalamasın bu pis canusçuklar. Neyse. Hazırsanız oğlum şunun kötülüğüne bakın. Kız bir şey mi çaldın? Söyle bakayım, doğruyu söyle. Ne çaldın? Neredeydin 2 saattir?
Çalmadım. Canısçuklardan bunu çalmış olabilirim.
Kız flash bellek, Allah'ım ya 2 dakika boş dur Simay. 2 dakika bir şey çalmadan bekle. Bak hazır mısın? Simbiyot yaptım. Pek Carnage yapamadık ama bak şimdi.
Evet, lütfen göster.
Lord'unu görmeye hazır mısın? Ben de ilk defa...
Hazırım.
Oo, şunu kötü.
Aa, çok güzel.
Şu yüzüne şöyle biraz örümcek ağı atsam nasıl? Güzel atabiliyor mu Simay?
Aa,
Beğendin mi? Ha? Onu bana söyle.
her yerim ağ oldu.
Ya tamam, bir şey olmaz her yeri aldıysa. O zaman arkadaşlar şuradan bakın, kollarımı çalıştırdığıma göre Simay hırsızlık yapmaya hazır mısın?
Her zaman.
Aa, hırsızlık diye. Simay'ın kalbine giden yol hırsızlıktan geçer arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Aç şurayı. Aa, nereden gidiyorduk? Buradan mı? Lan Simay.
Buradan.
Camları umarım bu kırar. Hadi be. Hadi be. Dur bakalım nasıl kıracaktık. Şurada açtım kollarımı. Kollar. Ha, kırıyor.
Ay, kırdı, kırıyor.
Simay. Simay kırıyor. Simay kırıyor. Vallahi da bile.
Çalıyorum.
Dur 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 dur. Şimdi seti içeriden alamayız. Onun için Lord'unun sence bir taktiği yok mu? Simay bak elimde ne var?
Ne?
Bu ne biliyorsun?
Aa, ne o? Aa, aa.
Bak. <laughs> Hırsızlık makinesi Simay.
<laughs>
Direkt çaldım lan, bunu beklemiyordum. Ama bir şey diyeceğim.
Direkt aldı ama üstüne giydin.
Oo! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar sizi
Gençler, bakıyorum gizli mekanı bulmuşsunuz. Siz ikinizin derken Simay, evet seni de kastettim. Ne işiniz var bakayım burada?
<laughs>
<chuckles>
Yeni kurdum Simay Nagi. Tanıştırmak isterim sizi. Ha, no, o kırmızı gözlerini içeri çek. Simay da doğru yolu buldu. Hydra'ya geldi. Söyle bakayım Simay sloganımızı.
Yaşasın Hydra!
Ya bu daha yaşasın Hydra diyemiyor bu.
Aha!
Bizi mi sattın sen?
Oo Simay sakin ol.
Aynı şeyi sen de yapmamış mıydın?
<laughs> Simay.
Ben bizi
Ha?
O doğru yolu buldu.
satmadım.
Ha, hepsini sat.
Sen bu konuda yorum yapamazsın. Senin bu konuda yorum yapmaya hakkın yok.
Şimdi o lazerlerinizi içeri sokun. Dar yerde sizi pataklamak istemiyorum.
Sana mı soracağım lan?
O!
Sana mı soracağım?
Ya evet.
Mekan benim değil mi? İstediğim yerde istediğim şey yaparım.
Beni sinir etmeyin. Beni sinir etmeyin.
Ha ne olur ne olur sinir olursa. Aa, Venom mu oldun sen? Sen küçük Venom mu oldun ha?
Küçük Venom bu.
Ha?
Arkadaşlar
Küçük Venom oldun. Venom Venom.
burası kavga etmek için pek uygun bir ortam değil. Başımı döndürmeye bırakın be. Lan! Neredesiniz? Simay! Kız! Çık şuradan! Simay!
Efendim, çıkamıyorum.
La!
Venom mu oldun sen ha? Ne yapacaksın?
Ne yap?
Milleti kafasını mı ısıracaksın? Ne yapacaksın?
Isıracağım. İlk önce de senin kafanı ısıracağım. Ne oldu? Oktopusu her yerde engellemişsiniz. Bunu engelleyemiyor musunuz?
Sen hiçbir şey yapamazsın.
Şu gözlerini içeri sok dedim sana.
Senden hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın sen.
Bekle,
Simay,
Oo.
bekle.
senden intikamımı daha sonra alacağım. Bizi terk edip satmak neymiş göreceksin.
Aha!
Kesin senin beynini yıkadılar diyeceğim ama beynin yok.
Aynısını sen yaptın bir kere.
Beynin mi yok? Beyni olmayan kişi sensin. Bunca zamandır ekmeğimi yiyip.
O ben değilim işte. Beni tutmadığını bilseydin. <laughs>
Bunca zamandır...
Venom'un da beyni yok, doğru.
Ha öyle mi?
<laughs>
Bunca zamandır ekmeğimi yiyip ardından ihanet etmek nasıl bir duygu Nagi?
Aha, aha,
Söylemek ister misin? Ha?
Aha!
o ekmeği peki ben hak etmedim mi?
Ha, no.
Ha?
O ekmeği, sen ekmeği değil, ekmeğin kırıntısını bile hak etmedin.
Ya hadi oradan be, bütün yapıların hepsini ben yaptım.
Satıcı Nagi. Yap.
Bütün tuzakların hepsini ben yaptım.
Ha. Ha.
Planların hepsi bana aitti. Asıl kötü benim lan. Sen bundan sonra benim çalışanım olacaksın.
<laughs> Ve <laughs> Simay, şunu gelip 2 dakika bir tokat manyağı yapmak ister misin?
Ben Batman, sen Robin'im olacaksın.
Gel şuraya.
Gerçek kötünün önünde diz çök.
Tabii ki de.
Gel Simay. Gerçek kötünün önüne diz mi çök? Simay gel şunu tokat manyağı yap.
Simay gelemiyor.
Gerçek kötünün önünde diz çökeceksin Burak'a. Seni personelim yapacağım.
Emat gör.
Ama temizlik personelim.
Emat gör.
<laughs>
<laughs> Öyle mi? Görmeyeli dilin çok uzamış Emat. Dikkat et de o dili kesmeyelim. Sen de şu oku yerine sok. Beni sinir etme yemin.
O!
Burak'ın liderliği diye bir şey yok arkadaşlar.
Fark etmişsin.
Ha.
Emad'ın fikirleri, Emad'ın her şeyi var.
Bu arada arkadaşlar Simay gelirken eli boş gelmeyin.
Bana arkadaş deme.
Ha.
Bana bir daha arkadaş deme, tamam mı?
Ne getirdi?
Bana bir daha arkadaş deme. Biz seninle bundan sonra ihanetçi diye bir şey yok lan.
İhanetçi. Ha. Sen
Kendi kurduğum takımdayım ben hala. Ben hala Hydra'nın gücündeyim, tamam mı? Sen değilsin asıl. Sen git Cacat soytarısıyla birlikte küçük planlar yap, tamam mı?
Neler diyorsun?
TNT falan patlatırsın anca bizim evimizin önünde.
Senden olabilecek tek bir şey var. O da soytarı.
Senden hiçbir şey olmaz. 3 kolun var senin. 4. koluna ne oldu? Kopardılar mı ha?
Sana monte ettim beyin niyetine kolumu.
Ha, sen kötülüğü hak etmiyorsun.
Bu arada arkadaşlar.
Kötülerin lordu diye bir şey de yok artık bundan sonra.
Bir ara Vision'ın kafasında bir taş vardı, hatırlar mısınız?
Seni emekli yapıyorum.
Bir saniye Emat'cığım, bir sesini kes.
Evet. Evet var. Evet.
O taşı siz niye Simay'a söylediniz yerini ya? Simay gelirken eli boş gelmedi. Taşla geldi. <laughs> Ya ne oldu? Taşın acısını biraz çıkarmaya çalış. Geriye kaldı son 4 taş.
Sence senin o bir taşı alman bizim umrumuzda mı? Git taşlarını kontrol et. Kaç taşın kaldı şu an? Şu an biz buradayken arkada neler oluyor?
Ha, öyle mi?
Kontrol et bunları.
Öyle mi?
Soytarın buralarda değil. Tek başınasın.
Ha öyle mi? Simay.
Tek başına değil, ben varım burada.
Ha ha.
Yanımda kapı...
Ya seni adamdan saymıyoruz, kusura bakma.
Seni adamdan saymıyoruz.
Sen görmeyeli fazla konuşmaya baş... Ne oluyor lan? Nasıl gece oldu bir anda?
<laughs> Aa, taşlarını
Ne oğlum gündüz oluyor, gece oluyor.
Ne oluyor?
kontrol et Buğra.
Bakıyoruz da birileri zehirlenmiş.
Ha zehirlenmiş, ben size zehri göstereceğim. Bak.
Taşlarını kontrol et yoksa seni atarım sonsuzluğa.
Öyle mi? Öyle mi? At.
Acaba zaman taşı.
Ha zaman taşı. Zaman taşı nerede? Zaman taşı sizde mi? Zaman.
Zaman taşı nerede acaba?
Niye olmasın?
Aa, gece oldu. Aa,
Ha.
Gündüz oldu.
gündüz oldu.
Aa, birisi.
Ne diyorsun?
Zaman taşını mı çaldınız? Ha? Bana doğru.
Bunlar blöf atıyorlar.
<laughs>
Asla böyle bir şey yapamazlar.
Hadi.
Güçleri yetmez bir kere.
Sen git bizim sana anlattığımız küçük hikayeleri dinle.
Sen bizden geçiniyorsun.
Tamam mı? İhanet ederken de odalara girerken dikkat etmesini de söyle, tamam mı? Hepsinde tuzak var çünkü.
Ha, bu
Parmak ucunda
<laughs>
tuzakları sen mi yaptın küçük flaşçık ha?
oynuyor hâlâ.
Oğlum şu zamanla kim oynuyor? Zaman taşı sizde mi?
Sence yeşil olan kim?
Al bakalım.
Küçük Venom.
Al. Oo Emat!
Küçük ve aa soyundum.
Flash.
Aa,
<laughs> Simay kaç oradan. Simay kaç. Kaç kızım.
Gel, gel.
Kaç. Kaç
Bayrak benim
Kaçtım.
kaç kaç kaç.
elimde.
Emat'la Gil'in flash'ına da bundan sonra güle güle dedik.
Ha, Venom'u çal.
Simay beni nereye getirdin?
Lordum, Gökkuşağı Köprüsü'nden anlamadın mı?
Anladım sanki.
Uzay taşını çalmaya hazır mısın?
Hazırım. Yürü.